1940'lı yıllardan bu yana pek çok jenerasyonu büyüten Tom ve Jerry çizgi filminin meşhur karakterlerinin tam adı 80 yıl sonra açıklandı. CNET'in haberine göre meşhur kedi ve farenin tam isimleri Thomas Jasper Cat Sr. ve Gerald Jinx Mouse. Çizgi film hayranlarını heyecanlandıran haber pek çok karakterin yer aldığı platform oyunu Multiversus'ta ortaya çıktı. Warner Bros'un geliştirdiği ve 2022'de piyasaya süreceği Multiversus'ta Tom ve Jerry'nin yanı sıra Adventure Time'dan Finn ve Jake, Steven Universe'den Steven ve Garnet, DC evreninden Batman, Superman ve Wonder Woman, Game of Thrones'tan Arya Stark, Bugs Bunny gibi karakterler de yer alıyor. Warner Bros'un tanıtım görsellerinin birisinde Tom ve Jerry'nin tam adının yer alması ise sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.